Tamamdır.
Cinayet çözüyoruz. Cinayetimiz göstersene şeyi.
Tam işte cinayet. Bir dahakine inşallah genel evde cinayet alacağım.
Merakla bekliyoruz.
Gazino. Bu biraz sıkıcı olabilir ama gazinodaki çok saracak.
Ekipmanlarımız,
<laughs>
tablet ve ice latte'ler.
Ice latte. Burada bir şey göremedik. Yani sadece adamın 18 Ocak'ta öldüğünü biliyoruz. Laboratuvarda gaz sızıntısı olmuş. Ağzından burnundan kanlar fışkırmış.
Foşur foşur.
Evet, ama kanıttaki kadının sözü değil mi? Gerçekler her zaman gözünde.
Evet galiba. Ne şifresi kanka, ne diyorsun ya?
Burada şu an bir kare kod var. Onu okutuyorum.
Tamamdır.
Oğlum, şifre istiyor.
Okey, password'u bulacağız. Gireceğiz.
Öyle mi olmuş kanka?
Bu şimdi bunu şu an mı bulmamız lazım ki? Gerçekten ama onlar bir dakika 18 Ocak 2000 18.01 2024 falan mı? Ama öldüğü günü tarih niye yapsın? Başka elimizde sayı yok.
Bu neyin kasası kanka, bir anlamadım.
Buna sonra bakalım.
Ya bu adam kuantum fiziği ise bu adamın izopropille ne işi var? <laughs>
İşte abi yani adamın işine karışma. Sen fizik profesörü müsün?
Yok, ben hayır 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 kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ha, bu kendini öldürmüş yani cinayet değil. Kapatak o zaman gidelim.
Hayır.
Tolgrin bitti bitti gitti hadi la. Allah Allah sabaha kadar.
Abi cinayet işte. Adam kuantum fizikçisi, adamın izopropille ne işi var?
Ha.
İzo neydi? Mıç.
Mırtlayan kaya.
<laughs> Eşi Merve Özkan.
Niye koptu?
Bir şey diyeyim mi? Çocuğu öldürmüş.
Çocuğu, çocuğu nerede?
Oo, fena çocuğu öldürmüş gitmiş.
Yaş da 18.
Hatta çocuğu kimya mühendisliği okuyormuş GTÜ'de.
Ne diyorsun ya? Bizim ADHD'den bunu çözmemiz. Eşi güzel kadınmış bu arada.
Anlatsın demiş.
Ne demiş amına koyayım, bir daha söyle bakayım.
Çekmeyin. <laughs> Anne.
Oğlum çocuğun?
Çocuğu, çocuk sorgulanmamış.
Aa.
Çok büyük bir hata var. Neyse tamam. Okuyalım şurayı. Sus artık. TC'si verilmemiş.
<laughs> Allah Allah. Niye acaba?
Abi ben dedektif değil miyim? Burada her bilgiye erişimim olması gerekiyor. Belki TC'sini koydu şimdi. Sayısız makale yayınlamış. Öğrencilere, meslektaşlarına saygı duyuluyormuş.
15.08.70.
Vurma telefonu.
15.08.70.
Ne o?
Şifreyi. Bu kasa adamın kasası mı bizim kimin kasası?
Evet, bu yukarıda bir bilmecemsi bir şey yazıyor.
Kasa da kasa.
Olay yeri inceleme. Yıllar önce Leyla Demir'le ortak çalıştıkları projeyi kendi projesi olarak sunmuş ve bu sayede terfi ederek bölüm başkanı olmuş.
Oç yani. O zaman Leyla Demir'in raporunu okuyalım.
Evet.
Ahmet Özkaya'nın aramızdaki ilişkiler boyunca profesyonel düzeyde kalmıştı. Zaman zaman akademik tartışmalarımız oldu. Ancak genel olarak işbirliği yaparak çalıştık. Ahmet'in iletişim daha sınırlı hale geldi. Değil mi? Normal.
Yani.
Evde çalışıyordum. Ahmet'in laboratuvarda deney yaparken bir gaz sızıntısı nedeniyle yaşamını yitirdiğini duydum. Bu olay hepimizi şok etti ve çok üzüldüm. Bu kadın da fizikçi.
Evet.
Serkan Çelik'in ifade ettiği proje...
Heh.
Serkan Çelik kim ya?
Serkan Çelik bu. Biz orada atladığımız için hemen.
Hayır, orospu şah.
Sen nasıl dedektifsin? Serkan Çelik.
<laughs> Who the fuck is Serkan Çelik?
Serkan Çelik.
Kral. Asistanı.
Asistanıymış. Ya sen niye böyle bir asistan tuttun ki?
Ancak zaman zaman iş yükü ve baskı nedeniyle tartışmalar yaşadık.
Ya bir dur dur.
Ahmet derken
Sırayla gitmemiz lazım bence. I think so. Şimdi ve onları oraya önemli şeyleri not alacağız.
ama
Şimdi bence burada direkt Leyla Demir diye yazmışlar.
bir şey yok.
Hemen dikkati Leyla'ya çekip ona suçlamak istiyorlar ama bence Leyla değil. Ama tabii ki kanıtlara bakarak şimdi bunu yazar mısın lütfen? Sevgili yaz kızım.
Sinan abi. Yorum yok.
Bunlar Leyla Demir'le ortak bir proje çalıştırıyorlar ama sonra projeyi kendi projem diye sunup bölüm başkanı olmuş bu.
Ağızdan burundan kan <laughs> diye yazmış, ona güldüm.
Doktor Leyla Demir'in çakallı münasebet yaşamış.
Deney gazını soluyarak zehirlenme sonucu hayatını kaybettiği tespit edildi. Vücut durumu. Cesedi laboratuvar masasının üzerinde yüzüstü yatmış halde bulunmuş. Üzerinde beyaz bir önlük, gözlük var. Elleri ve önlük kısmında kan izleri mevcut.
Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Üzerinden yapılan parmak izi incelemesinde Mustafa Şahin ve Kemal Yıldız'a ait parmak izleri bulundu. Neden Yıldız Teknik seçildi bu şeyde? Bizim laboratuvar imkanlarımız daha iyi Yıldız'dan. Haberiniz olsun.
Tamamdır.
Yani bu sadece bize Kemal Yıldız ve Mustafa Şahin'i şüpheli olarak göstermek için yapılan bir şey. Daha dedektif burada bakacağım bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Tamamdır.
Geçelim otopsi raporu.
Doğum tarihi 1970'liymiş adam.
Bir dakika.
Ya ben de buldum.
Ben hala burada takıldım yani. Bu adam neyse.
Ama fizik laboratuvarında tamam bu adam onlarla uğraşıyor da laboratuvarda varmış o. Tamam ama senin dediğine ben de katılıyorum.
Ama deney yaparken solumuş, deney yaparken kullanmış demek.
Birisi, bu adamların parmak izi niye var?
O bence olası bir şey. Çünkü adamlar
Herkes mi kullanıyor bu metil mıcı?
hayır gaz tüpüne dokunursun ki abi senin de olabilir.
Tamam.
Yani olamaz. Neyse.
Ha, tamam. Sen yani burada bir şüpheli bir şey sezmiyorsun.
Yok açıkçası. Yani ileride bakacağız bunların şeyine, ifadesine.
Vücut yapısı atletik.
Cilt rengi açık tenli, ben <laughs> daha fazla.
Dosya kapanır.
<laughs>
Ağzı bölgesi kurumuş kanısı, hücrenin darp ya da iskeletine rastlanır.
Beyin ödemi var.
Aa,
Beyin ödemi. <laughs> Önemlidir ya.
sanarsın beyin cerrahı ya. Tamam yani ne yapar şimdi ödemi varsa? Akciğerlerde geniş kapsamlı ödem ve konjesyon gözlemlenmiş canım benim. Bronşlarda ve alveollerde yoğun miktarda kan. Tamam işte bu adam.
İçli dışlı bir kan hali.
<laughs>
Beyindeki ödemle burnundan kan gelmiş ya zaten. Bu beyinden sebep
Tamam işte bu soluduğu gaz. Adama bunu içirmişler mi oğlum? Bir tane gazı bu kadar soluyarak oğlum ben bu gaz nasıl bir şey merak ettim şu an. Ölümüne yol açan kimyasalmış.
Tamam, ölümün nedeni kesin olarak bunun zehirlenmesi. Başka hiçbir darp, boğma, bıçaklama, zart zort yok.
Mustafa Şahin bak önemli bir birey. Çünkü parmak izi var gaz.
Tamam. Güvenlik görevlisiymiş kampüste.
Öyle güvenlik görevlisi mi olur?
Harbi ha, biraz şuraya bıyıklı tombik bir amca koymanız lazımdı. Bunu da biz mi söyleyelim?
Şimdi bak güvenlik görevlisinin gaz tüpünde parmak izi olması saçma.
Buraya Bahadır'ı koyacaklar. Hı.
İşte Kemal Yıldız kimdi?
Hı.
Asistan öğrenci bak bu okey. Ama Leyla Demir'in asistan öğrencisi.
Öyle mi?
Leyla Demir'in asistanı.
Ha.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bak.
Leyla kendi öldürtmeyip öğrencisini öldürttüyse adamı.
Tamam,
Tamam, Kemal Yıldız, Mustafa Şahin'i okuyalım.
de
Gaz tüpünde parmak izinin bulunması normaldir. Çünkü kampüs güvenliği olarak düzenli kontroller yapıyoruz ve laboratuvarları denetliyoruz. Gaz tüpünü taşırken ve yerleştirirken parmak izi tüpte kalmış olması muhtemel. Bu güvenlik protokollerimizin bir parçası. Ama abi sen kampüs güvenlik görevlisisin ki.
Ne alaka ki? Evet.
Bizim kampüsün dışındaki güvenlikçiler laboratuvar şeylerimizi ellemiyor.
Kral.
Başka bir sorunumuz yoktu diyor o araba şeyi hariç. Bu da çok ters yani. Bu adam bana biraz şey geldi. Bir şeyler biliyor da saklıyor gibi geldi. Bilmiyorum.
Buna bir Behzat Ç. çekmesi lazım. Serkan Çelik'in ifade ettiği proje konusu gerçekten önemsiz bir olay. Yıllar önce birlikte çalıştığımız bir projeydi ve Ahmet'in projeyi sahiplenmesiyle ilgili bazı anlaşmazlıklarımız oldu. <laughs> Ancak <laughs> yıllar önce çözülmüş ve geride bırakılmış bir konu. Ahmet ile aramızdaki profesyonel ilişki bu tür konuları ötesinde. <laughs>
Kardeş.
Ver lan. Yengece bak ya. Kanser ettin lan bizi. İki kelimeyi okuyamadın amına koyayım.
Şöyle bir olay olmuştu. Leyla ile bu ne labalilik ya? Yok Ahmet yok Leyla.
Evet, bu tipinden belli zaten.
Yavşak. Asistan oldukları yıllarda Ahmet Özkan'ın kendi projesini çaldığını ve bu projeyi sahiplenerek kariyerinde yükseldiğini söyledi. Leyla bu olaydan dolayı Ahmet'e karşı büyük bir öfke taşıdığını itiraf etti. Bu durum hem Leyla'yı hem de beni derinden rahatsız etti. Seni niye rahatsız etti?
Bunlar Ahmet'le, ay <laughs> bunlar Leyla'yla. Hayır, gerçekten seni niye rahatsız ediyor ki bu Ahmet'le Leyla'nın arasındaki şey? Bu adam sabahtan akşama kadar okulda şu an bence en büyük şüpheli bu. Önce bak ben çözdüm. Bunlar Leyla ile ilişki yaşıyorlardı. Bu proje konusunda da Leyla sinirlendiği için bu çocuk da sinirlendi. Kendi asistanlığını yaptığı adamı sırf Leyla'ya olan aşkından öldürdü. Şimdi de tutanakta birbirlerini satıyorlar ki hani belli olmasın.
Yaşamayan yoktur deriz mesela. Bu konuşma beni de derinden etkiledi. Çünkü akademik dürüstlük ve etik konularında hassasım. Bu kadın herhangi biri bence.
Ama şu anda niye bu bilgiyi bir anda verdi ki?
Diyor diyorum yani.
Yani ben biraz işkillendim. Yani bu son cümle beni şey yaptı. Çünkü akademik dürüstlük ve etik konularda hassasım. Yani ben burada Ahmet'i haksız buluyorum. Piçlik yaptı demeye getiriyor.
Tamam yani sen Ayşe Kılıç'tan da mı şüphelen?
Evet.
İyi bakalım.
Mesela buna hiç şüphelenmedim şu.
Kemal Yıldız tipinde ne?
Yani bilmiyorum, safe geldi.
Kemal Yıldız, fizik bölümü asistan öğrenci, Leyla Demir'in asistanı, bunun parmak izi de var tipte.
Ha. Evet.
Bugün laboratuvara gitmemiş, sabah kütüphanede çalışmış, daha sonra da öğle yemeği için arkadaşlarıyla buluşmuş. Öğleden sonra ise evine dönmüş ve tüm günü evde geçirmiş. Ahmet Hoca laboratuvarda çalışırken ben... Yalnız şöyle bir eksiklik var burada, emniyetin sıkıntısı bu. Şimdi sen bu adamdan ifadeyi aldın ya, gidip burada bak dediği arkadaşlarıyla buluştun, gidip o arkadaşlarından da ifade alman gerekir normalde. Orada bir eksiklik var.
O hangi emniyetse artık İstanbul Emniyet Müdürlüğü.
Hayır.
Burayı kes.
Yok. Diyordu. Ancak sesimiz bence hiç gitmiyor bu arada ya. Sesimiz bence hiç
Sen bir altyazı çak bize. <laughs> Yarım saat.
uğraşamam.
Ben bu çocuktan hiç şüphelenmedim.
Bence yani Leyla Demir'in asistanı olması sadece beni şüphelendirdi.
Ya evet.
Ki ben hala gaz türbininde takılı kaldım abi.
Sen ne? Sen onu bir anlat.
Çünkü abi bu adamlar fizikçi, bak bu da fizik bölümü asistanı.
Tamam. Herkes fizikçi.
Tamam da
Allah aşkına sen sadece böyle gazlar kimya labında mı var zannediyorsun?
hayır da bu kuantum fizikçisi adamın ne iş var? İzopropille.
Bunu ChatGPT'ye soracağım.
İzopropile de taktım zaten.
Evet.
Abi eşiyle araları cozurdamış.
Aa.
Diyor ki işine çok fazla zaman ayırıyordu. Bu da aile hayatımızı olumsuz etkiliyordu. Bak normal değil de diyor.
Evet.
Ahmet ile ölmeden önce en son 2 gün önce akşam yemeğinde görüşmüşler. Oha ya.
Ne diyor?
En son 2 gün önce akşam yemeğinde görüşmüşler. Hayvan izi. Evde bulunan gizli bir kasa. Hah.
Ha bu.
Ahmet kendi özel vermiş günlüğü kasa ve her bu kasa o kasaymış. Bu kasa yani
<laughs> Kasa o kasa.
bu kasa. Ya
<laughs> Tamam, sakin olun.
Ahmet'in şeyi lazım.
Ahmet'in bir kişisel
Ahmet'e dair özel bir bilgi alıp.
evet. Doğum tarihini denedik değil mi? Ama 70 denedik. 1970 yapsam. Bu kadar kolay bir şey de koyar mı ya?
Aa, Ahmet Özkan'ın günlüğü.
08. Ha tamam, orada kesin var.
Bu bu. Bu bu.
Sen eşi hakkında ne düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Bence safe bir kadın. Ki oğlundan da şey almamışlar ifade.
Evet, oğlumdan almamışlar. Ki 18 yaşında verebilirmiş ifade. Tamam, günlüğü okuyalım, şu kasayı açmaya çalışalım.
Oo, hayatımın başlangıcı diye 23.06.15'i dedim bakalım.
Bu kadar easy miydi ya?
Adam işine çok sadıkmış abi. Bak bölüm başkanı olduğu günün şeyini koymuş.
Aa evet. Zor bir gece. Ayda.
12 Ocak 2024, birkaç gün önce.
Hı hı.
Merve ile ciddi bir tartışma yaşadık. İş yükümün artması ve ona yeterince vakit ayıramamam nedeniyle sürekli gerginlik yaşıyoruz. Ancak bu kez durum çok daha ciddiydi. Merve bana çok ağır sözler söyledi ve tehditler savurdu. Ölsem de kurtulsam demiş ama D'yi de bitişik demiş. <laughs>
Onu tartışırken belirtiyor değil mi?
Merve'nin sürekli parayla ilgili taleplerinden bıkmış durumdayım. Umarım bu sorunları çözebiliriz çünkü bu gerginlik beni de oldukça yıpratıyor.
Hocam biraz ağır değil mi ya eşine? Ölsem de kurtulsam ne?
Bu da şimdi birkaç ay öncesi. Ayşe Kılıç ile yaşadığımız akademik tartışma beni gerçekten çok rahatsız etti.
Ha, ne dedim ben sana?
Ayşe çok hırslı ve insan bazen bu hırsı işleri de daha da zorlaştırıyor. Sonra çalıştığım sürekli sıkıldım ya.
Ay.
Benim görüşlerim sürekli olarak görmezden geliyor. Deney sonuçlarını kendi lehine yorumlamak için veriler üzerinde oynadığını fark ettim ve bu durum beni cümbür cemaat...
<laughs> Kızdırdı.
<laughs> Bak akademik dürüstlüğe aykırı bir tutum ve endişen üniversite
Dürüstlüğe aykırı. Hani orada diyordum ben dürüstlüğe çok önem veririm.
Kop seni.
Ben ne dedim, ben bu yavşak dedim.
Akademik dürüstlük ve etik konularında hassasım demiş.
Kesinlikle katil diyorum ben.
E bu kadardı abi.
<laughs> Dur şu şeyi okuyalım.
Bir daha haberimiz yok.
Kasayı açtık ya. Doktor Leyla Demir ve öğrencisi Kemal Yıldız arasında uygun olmayan bir yakınlaşma gözlemledim.
Aa işte.
Bu durumun etik dışı olduğunu ve üniversitenin akademik standartlarına aykırı olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta laboratuvarda çalışırken laboratuvarın içindeki bir odadan gelen sesleri duydum.
Oo, hayvan edersin ya.
Ve kulak <laughs> misafiri oldum. Leyla ve Kemal'in arasında yakın bir ilişki olduğunu anladım. Bu yakınlaşmanın ardından Kemal'in Leyla'nın asistanı olarak atanması durumu daha da sorunlu hale getirmiştir. Bu tür bir ilişkinin akademik ve profesyonel sınırları ihlal ettiğini ve etik olmayan bir durum yarattığını düşünüyorum. Abi sen de bunu görüyorsun. Sen böyle bir şey görsen bunu yazılı bir şekilde üniversite yönetimine söyler misin?
Ya bunu yazmış, kasasına koymuş. Bir de koparım.
Evet, bir de yani bunu niye kasana koydun ki? Bunu kasasına koy.
Sadece bu mu var?
Evet, sadece bu. Tarih 10 Ocak.
Birkaç gün önce.
Şimdi Cansu, elimizde çok şey var.
Dur burada da bir şaka yapayım. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Benim birçok kafamda senaryo var.
Bu lavuk. Abi bu adam.
Allah dedi. İlkokul 2 ya.
Bu adam bak öncelikle Ahmet Özkan'ın asistanıydı. Bunun mu parmak izi vardı bu arada?
Hayır.
Ha yok. Bu sadece Leyla'yı şey yapmıştı bu.
Kemal'le güvenlik müdürü. Bence parmak izi olmayan biri.
Bence bu çocuk safe ya.
Yani Kemal'le güvenlik görevlisinin var ya parmak izi. Ya bence bu şeyi bilen biri bir eldiven takmıştı parmak izini şey yapmak için. O yüzden ben Kemal ya da güvenlik görevlisinin öldürdüğünü düşünmüyorum.
Güvenlik görevlisi ne alaka?
Yani eşyaları taşırken olabilir diyor. Aslında çok mantıklı gelmiyor ama
Bence bu kadın safe.
sana da herkes şey bari. Bakın benim ilk teorim neydi biliyor musunuz? Leyla ve Kemal'in zaten ilişki yaşayabileceğini söylemiştim. Videoyu başa sararsanız görürsünüz ve öyle de çıktı. Leyla'nın Kemal'i öldürttürdüğünü düşünüyordum adamı ama şu an öyle düşünmüyorum.
Ne olmuş lan?
Benim favori şüphelim Ayşe Kılıç'tır. Kılıç'tır. Deney raporlarını değiştiriyorsun sen. Adamdan zaten haz etmiyorsun. Leyla ile yaptıkları projede Leyla'nın üstüne, yani projenin üstüne çöktüğü için adam Leyla'yı savunuyorsun. Akademik dürüstlük ve etik konularında hassasım diyorsun. Sonra gidiyorsun deney raporlarını değiştiriyorsun. Ne ayaksın Ayşe Kılıç? Yani senin Leyla ile işbirliği yapıp bu cinayeti işlediğini düşünüyorum.
Senin kocanın parası yok.
Senin kocanın evi yok.
Şeyler çok eksik. Mesela yani protokolü de bize versene kanka şuraya. Gerçekten yazıyor mu? Ya da orada sadece hani doğrulandı yaz. Şöyle parmak, parmak içinde.
Bu kız bu oyun işlerini biliyor. Sen stickerlarını niye yapıştırıyorsun kız?
Sana bir şey diyeyim mi? Leyla ile Kenan mıydı lavuğun adı? Kenan bu işi kışkırtmış. Buna da cebine 20 lira para koymuş. <laughs> Bak 20 lira. 20 lira parayı koymuş.
Yıl kaç? 2005 mi ya?
<laughs>
2024 ya.
Bunu öldürttürmüş. Ben sana diyeyim. Ama bunlar da cinayeti teşebbüsten ters kelepçe alınmalılar. Ters kelepçeyi de bak çizdim buraya. <laughs>
Ben otistikmişim de böyle işaretlerle anlatıyor ya. İtme falan çiziyor Allah aşkına ya. Nasıl zorbalandığımı görün ya.
Bir de bunu iten bir şey yok.
Not gonna lie.
Not gonna lie.
Sabah erken saatte Lan ne
Lan!
What's going on, man?
oluyor?
Oğlum!
Ödüm koptu.
Olay günü laboratuvarda değildim. Ofisimde çalışıyordum. Olay günü sabah erken saatlerde laboratuvara uğradım.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Ve bazı deney malzemelerini kontrol ettim. Hani parmak izi o yüzden, ha bunun parmak izi yok. Varsa da o yüzden vardır demeye getiriyor. Ama tutarsız.
Evet.
Tutarsız.
Çok çok iyi yakaladı Cansu Ergün.
Tutarsız abi, tutarsız.
Bunu hiç mi <laughs> fark etmediniz diyorum, ben de etmedim.
Tutarsız, tutarsız.
Tamam Cansu Ergün. Tebrik ediyorum öncelikle. Tutarsızlığı yakaladın. Şimdi bu tutarsızlığı bir bağlayalım. Bu adam niye yalan söyledi?
Şimdi bize arkadaşlar bunu almayın. Ben size diyeyim. Çünkü <laughs> bize infoları yeterli vermemiş. Bak şimdi
Az info var.
biz bu çocuğun bölümünü bilmiyoruz. Ahmet Özkan'ın asistanı.
Asistanı ise fizik bölümüdür ya.
Onları da
Herkes fizikçi burada.
tamam neyse de mesela bu çocukla ki bağını bilmemiz lazım.
Kemal'le Serkan'ın mı? Gay ilişkisi.
Çünkü mesela hayır. Mesela bu çocukla bu çocuk bayağı yakın arkadaş.
Bir bıyığı çizdin şey oldu yani.
Mesela bayağı yakın arkadaş bunun Leyla ile sevgili olduğunu biliyor falan.
Yakın arkadaş olduklarını bilmiyoruz ama.
İşte bilmiyoruz. Onları bize vermesi iyi olurdu. Atıyorum Leyla bunun dersine giriyor mu?
Bak diyor ki
Ya bir de hem Leyla'yı hem de beni derinden niye sarsın ki kanka? Bu Leyla'ya crush.
Shawty gon' let me crush. Let me crush your shit. Shawty gon' let me crush. Let me crush. Shawty gon' let me crush. Shawty gon' let me bust. Let me bust.
Leyla'ya tıraş. Ama Leyla Kemal'le sevgili.
Kenan'la, Kemal'le sinirlendi, Kenan diyor.
Leyla'nın gözüne girmek için Ahmet'i öldürüyor. Dedim mesela.
Bu da mantıklı geldi şu an. Yani bu adam Kemal'le Leyla'nın ilişkisinin de farkında. 10 Ocak'ta yazıyor bak. Sonra Kemal'le Leyla bunu öğrendiği için sinirlenip bir şeyler yapmışlar işte. Ama tam şu an olayı şey yapamıyorum.
Bu kadından caydın mı? Kadında bak ifade tutarsızlığı yok. Karakter tutarsızlığı var. Çünkü <laughs> akademik dürüst ve haklısın diyor. Alttan alttan raporları götürmüş.
Ya bence elimizdeki en büyük info şu an bu adam 10 Ocak'ta bunu üniversite yönetiminde bunların ilişkisi var diyor. Adam 18 Ocak'ta öldürülüyor.
Dememiş ki.
Lan demiş ya, okuduk ya falan.
Diyememiş abi. Yazmış sadece. Yazmış kasasına koymuş.
Kopyasını vermiştir. Kopyasını tutuyordur elinde. Fotokopyen iki çıktı. <laughs> O kadar parası vardır herhalde iki çıktı almaya. Ya abi bu adam 10 Ocak'ta yazmış, 18 Ocak'ta ölmüş. Leyla ve Kemal bu adamın arkasından kuyusunu kazmış ve bu kesinlikle azmettirici. Bunu öldürtmüş. İkisi bu da azmettirici.
Abi raporu verdiyse yönetime. Leyla gidip öldürtür mü sence? Çok bariz olur. Bir hafta sonra öldürmüş. Ya aşırı bariz.
Tam Leyla öldürmemiş işte. Leyla azmettirmiş diyoruz.
Tamam azmettirse de çok bariz olur.
Ama elimizde daha büyük bir kanıt var mı? Onu söyle.
Bu adamın gözleri.
Ben Ayşe'den şüphelerimi çektim.
O zaman tamam. O zaman çöz.
<laughs> Öyle bu cümleme mi bakıyorsun?
Kanka çöz.
Olayı yaz bana.
Leyla, ben yazıyorum sana. Leyla abi azmettirici. Çünkü neden? Kemal'le ilişkisi var. Serkan da crush on Leyla. Serkan gözüne girmek için Ahmet'i öldürmüş. Çünkü Leyla ile daha önce konuştuklarında kinlenmiş bu Serkan piçi. Öldürmüş. Gazı gitmiş koymuş laboratuvara. Orada birkaç işlem. <laughs>
Tamam, olayı şuraya yazabilir miyiz peki?
Ya ben bunu yazamam. Nasıl yazacağımı bilemedim. Bakalım mı rapora? Sen mi öyle oldun?
Yani evet.
O zaman bakalım hadi.
Bir saatte mi çözdük? Yani tahminimiz bir saat sürdü.
İyi mi?
İyi bence. Ama yani tam emin değiliz.
Evet.
Böyle çok yarım yamalak.
Okey, bilmişiz ya bu arada. Ama aşırı basit.
Abi çok basitmiş yani. Bak yani benim dediğim şeye geldi.
Evet. Biz biraz daha kompleks düşündük.
Ya adam bunları abi oyun çok saçma bir şey yapmış bu arada. Tüm delilleri okuyorsun. Sonra en son Leyla Demir'in şeyi var ya, ifadesi. Orada işte sandığı açtırıyor.
Ama bunda da şey var.
Kasayı. Kasadan bu Leyla ile Kemal'in şeyi çıkıyor.
Tutarsızlık.
Evet. Leyla ile Kemal'in ilişkisi çıkıyor. Sonra tamam direkt
Oo, dünyanın en kötü oyunu.
bunu almayın, beğenmedik.
Oo, çok kötü, bayağı kötü. Aşırı kötü vakit kaybı. O kadar heyecanlandım bir de. Shame on you.
Bu kadar mı yani?
ChatGPT'ye yaptırmışlar diye yorumladım.
Zaten ilişkisi varmış ikisinin. Adam kasasında hemen bunu öğrenince ha demişler, tamam öldürelim. Yani Leyla tüm oyun boyunca dikkati üzerine çekti. Hem projelerini şey yaptı, hem Kemal'le ilişkisi vardı.
Ama ben sen Leyla ile Kemal öldürmüş deyince ben ne dedim?
Gitmiş öldü. Bu kadar basit mi ya? O kadar basit olamaz.
Bunlar da salak mı arkadaş bir yandan sonra? <laughs> Bunlar da salakmış. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne oluyor? Neyse ya. Çok kötü. Hiç beğenmedim. Hadi görüşürüz. Bay bay.